Arkadaşlar <laughs> ilk defa Workout Tekirdağ kanalına video çekiyoruz.
Evet. Gitmiyoruz ama gideceğiz.
Şu an denize gidiyoruz. Evet.
Şu anda yoldayız, bekliyoruz.
Şu an gitmiyoruz. Şu an bekliyoruz. Şu an kim bekliyoruz?
Kadir'i bekliyoruz. Neden?
Neden?
Çünkü Kadir bulaşıkları <laughs> yıkıyor.
Evet.
Kadir daha evden çıkamadı.
Annesi salmamış bulaşıklarını. Niye yıkamadın lan?
Annesinden izin alacak. Annesinden izin alacak, perdeleri asacak, ondan sonra gelecek.
Perdeler önemli ama hangi erkek perdeleri asmadan dışarı çıkmış ki bu zamana kadar?
Benim Karadenizli bir arkadaşım var. Çocuğun güzellere takıntısı var. Kızla kafayı bozmuş, anlatıyor. Çirkinin çirkin elini tutar mıyım diyor. Ben güzel sevdim, seversem senden başkasını diyor. O da senden güzel olur diyor. <laughs> Adamın güzellere takıntısı var.
<laughs>
İlla güzel olacak. Emenike gibi.
Amerika ne yapmış ya?
Geçen sene Afrika güzeliyle evlendi. Sonra ondan ayrıldı. Diğer Afrika güzeliyle evlendi. Adam her sene güzellikle evleniyor.
Amerika'nın kim olduğunu bilmiyorum.
Futbolcu.
Ya futbolcu olduğunu anladım.
İşte adam futbolcu ve zenci. Karı kız düşürmeye mi?
Markete gideceğiz. Ya onu normalde yapacağım şeyler.
Tamam, gerçekleri söyledim, kusura bakma. Kasiyer filmleri çok izlemiştim zamanında. Al sana BİM. Hadi git bana kazan.
Kanka buradakilere ne? Kanka buradakilere mi biliyorsun, bir şey unuttun ya. Emine Hanım.
Aa, Bülent abi kapatmış. <laughs> Harbi o.
Komple kaldırmış götürmüş ha adam.
Niye?
Ne bileyim.
Battı mı lan? Yok lan, batar mı amına koyayım Bülent abi? Evet.
<laughs> Bunu izlemezsin sonra bile.
<laughs> Ne alacaksın sen şimdi? Sadece abi.
Hafıza kartı. Gel sen de gel.
Tamam.
Beraber gidelim.
Gerek var mı? Gerek yok kanka ya.
Tabi var. Videoyu çekersem tek başıma mal gibi gözüküyorum.
Çekersin, bir şey olmaz.
Ya oğlum salak sanarlar.
Yok yok, git şey yap.
<laughs> Gel lan. <laughs> Ben deli değilim.
<laughs> Dur.
<laughs>
<laughs> Git şey yap, çek, tamam mı? Orada sonra Erdi'de bıraktı kamerayı falan. Yapıştı.
Ya yok ya, gel adam gibi be kardeşim ya.
Hayır. Tamam.
Gel gel. Beraber gidelim.
Kanka niye gel git yapıyorsun? Çıplak ben.
Tamam gel, daha iyi işte. Hatunlar bakar, hatunlar.
İşte bunu demeyecek.
Kız dedi ki siz bakın ben gidiyorum dedi.
Çekiyorum.
Yani bizi oyalamaya çalışıyor herhalde. O sırada buradan hafıza kartı bakıyoruz. Ama yok. Yani kör değilsem burada bir hafıza kartı yok.
Bakayım.
Bak arkadaşlar, ben gözümün önünü görebilen bir insanım. Yani bunu kameraya bakarak da söyleyebilirim.
Hangi kamera?
Yok.
Şu an dedim ki sallayayım dedim ha 22 diye.
30 liraya gördü. Benzin 30 liraya gördü.
Nasıl o kadar düştü lan?
Kadir sen arkada ne yiyorsun?
Yara.
Gong.
Gong.
Açlığını batıştırır lan, yatıştırır diyeceğime.
Bir dakika. Biraz önce kruvasan açtı ama gong yiyor.
Gong yiyor.
<laughs> Nasıl oluyor lan?
Sonra arka koltukta niye çarpılıyorsun? Çarpılırsın tabii. Yemek mi yenir orada Kadir? Saçmalama. Arka koltuğun dili olsa da konuşsa. Konuş babacığım. Konuş babacığım.
Baba salak salak konuşma ya.
Bak ayağın altında çocuğum var. Ayağın altında çocuğum var.
Bir dakika.
Yaptığın işe bak ya.
Ha kardeşim ne yapıyorsun ya?
Ayağın altında çocuklarım var benim, yaptığın işe bak ya.
Baba. Baba ama fazla kanka fazla yaşamamışlar ama.
Bir de onların amcası olacaksın.
Bak sen.
Bir de amcası olacaksın onların.
<laughs>
Onlar çirkin değil mi?
Japonlar Japonlar ne zaman aniyese ya der?
Ne zaman?
Yarar yediği zaman.
Hayır. Korece öğrendikleri zaman.
Devam et. Zaten. Suyun ayarlarıyla.
İki telefon, bir bad bitch. İki sim kart, manitanın bel slim. Bro, para tek derdim.
Oo.
Kumaş Prada.
Demek istemiyordum ama.
Duymasınlar.
Bakayım. Çocuk bize ne dedi orada, hatırlıyor musun?
Ne dedin?
Abi siz sütyen takıyorsunuz mu dedi.
Şerefsiz ya. Erdi gel. Kadir. Ah.
Neyini çekiyorsun? Çabuk çek. Nerede görülüyor?
İşte video çekiyorum.
Ben göremiyorum ki kendimi.
Sen göremiyorsun.
Ha.
Çıkıyor ama.
Tamam.
<laughs>
Sen kendini ne düşünüyorsun?
Hiç.
Sen kendini biraz düşünüyorsun.
Sana ne lan? Benim işim gücüm yok. Ben...
<laughs> Aldın mı cevabını?
O zaman ne yapıyoruz? Ya.
Aha. Gördün.
Kardeşim, kardeşim bak sen attın.
Kim attı gördün. Al.
Zerre sikimde değilsiniz.
Senin ilk taşaklı şeyin benim suratıma değmek zorunda mı kardeşim?
Gidin. Gidin. Gidin kardeşim.